Aman yarabbi, nasıl bir adaya denk geldim ben böyle? Olamaz, orada fakir var. Lan fakir. Oğlum bana bak lan. Geliyorum. Tut beni. Aa, aa, aa. Tamam, tutundum.
Lan bu ada benim adam. Buraya sadece fakir gelebilir. Git buradan.
Oğlum fakir saçmalama lan. Ben Metin'le beraberiz biz.
Birader şuradaki yazıyı okumuyorsun herhalde. Bak benim sinirlerimi bozuyorsun oğlum.
Fakir saçmaladın he. Bu ne lan böyle, sadece fakir diyor. At şunu kardeşim, saçmalama ya. Kafayı mı yedin sen? Ben sendenim oğlum.
Ha, git lan buradan git.
Bak ya, Allah'ım yarabbim arkadaşlar ya, fakirin adasına geldik. Yok bize şöyle diyor, yok git diyor, bir şeyler diyor.
Birader bana bak. O zaman benim emirlerimde çalışacaksın. Anladın mı?
Fakir kardeşim sen niye böyle bir havalara girdin ya? Orada ne yazıyor? Market diyor. Orada ne? Çöl adası, kutup adası, timsah adası. Oo, milyoner evi 500 elmas istiyor.
Heh, işte o milyoneri ve bizim olması için çalışmamız lazım birader.
Farkındayım kardeşim, farkındayım. Ondan önce herkes bir videoyu beğensin. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Gördüğünüz gibi bak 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 bak, bloklara bak nasıl fışkırıyor arkadaşlar. Fakir kafaları fışkırıyor.
Birader sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı oğlum. Hızlı hızlı kazanmamız lazım parayı, anladın mı?
Farkındayım kardeşim. Hızlı hızlı kazanmamız lazım. Şu adayı biraz fakir bloklarıyla bir büyütelim o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar bir de sizler de hızlı bir şekilde bir videoyu beğenin abi. Böyle olmuyor yani. Ayıp ediyorsunuz vallahi, ben size söyleyeyim yani. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Şunu da şöyle alalım. Şunu da şöyle çık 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 çık. Tamamdır. Şuradan da bir tane şöyle hop. Tamam. Hop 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 hop, şöyle blokları da şöyle koyduk. Tamamdır arkadaşlar. Evet güzel. Şu anda burayı güzel yaptık arkadaşlar. Bir tane daha alayım şundan şöyle. Heh, lan olmadı ya şuraya. Heh.
Birader şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bizim bir markete gitmemiz lazım oğlum.
Evet kardeşim, o markete gidip bu adaları bitirmezsek kardeşim bu evi alamıyoruz. Haberin olsun fakir.
Oğlum ya çok korkunç duruyor adalar, ne yapacağız?
Ne bileyim oğlum ya, ne bileyim.
Aa, olamaz. İniyorum. Nereye iniyorum? Olamaz, orada fakirle Metin var. Kardeşlerim yanınıza geliyorum. Allah geldim. Selamun aleyküm. Oğlum çok korktum lan.
Oğlum sen nereden çıktın? Fakir bu nereden çıktı?
Ne bileyim lan, nereden geldin oğlum sen, manyak bir sen eksiktin, gel hadi gel.
Oğlum çok korktum lan. O paraşütle adam mı atılır oğlum? Bu nasıl bir oyun?
Neyse beyler, zırvalığı kesin. Artık bir an önce şuradan birazcık blok kasmamız lazım.
Kardeşim var ya, ben ne yapacağım bilmiyorum ya. Biz buradan nasıl kurtulacağız?
Lan bir sus Alper, bir sus.
Harbiden Alper bir sus kardeşim, kurban olayım bir sus ya. Şimdi markete doğru bir gidelim arkadaşlar. Şöyle markete doğru güzel bir yol yapıyorum gördüğünüz gibi deadpies ailesi. Arkadaşlar bir de siz de hızlı bir şekilde şu videoyu beğenin. Vallahi ayıp ediyorsunuz bakın ya. Bir de yorumları sizlere bir şey soracağım. Yorumlar arkadaşlar en sevdiğiniz rengi yazmayı unutmayın. O ne? Çöl adasında mumyalar var lan.
Birader adalarda gizli sandıklar var, onları da bulmamız lazım.
Oho, bizim işimiz uzun be kardeşim ya. Neyse hemen şu markete doğru gidelim arkadaşlar. Markette neler satılıyor bir bakalım arkadaşlar. Merak ettim doğrusu. Hadi bismillah. Yolumuz az kaldı sayılır. Şöyle şöyle. Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik sayılır. Hadi hop markete geldik. Evet evet. Hoppala hoppa. Nasıl ama taktik çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Ben proyum arkadaş yani. Ben proyum, böyle olur. Hadi bakalım şunu şöyle koyalım.
Tamam, şöyle şöyle hop, tamamdır arkadaşlar. Şöyle yaptık mıydı? Gördüğünüz gibi girdik. Aha, marketçi.
Lan siz nereden geldiniz oğlum? Ben marketçiyim, bu markete 15 yıldır gelen yok.
Sorma dayı başımıza gelenleri. Sorma, çekil lan.
Oğlum bu ne, burada her tarafta domuz var. Ben domuz sevmem, inek yerim. Lan domuzcuk git, vallahi tokadı vururum.
Oğlum bir sakin ol Alper, bir sakin ol ya. Dur, alışveriş yapıyoruz burada. Arkadaşlar iyi iyi güzel. Gördüğünüz gibi bayağı bir elmasımız olacak bu gidişle anlaşılan. Neyse biz şurada arkadaşlar. Oo, zamanı durdurma saati var. 128 elmasmış.
Yok kardeşim, zamanı durdurmamız da iyi olurdu.
Neyse tamam, durun durun, ben birazcık silah alayım arkadaşlar şöyle. Bir tane şunu al. Tamam, hatta keşke bunu almasaydık. Neyse bunu da alalım arkadaşlar. Şöyle mermilerini de alalım deadpies ailesi. Tamamdır. Şöyle şöyle bir tane daha alayım şundan. Birazcık arkadaşlar gördüğünüz gibi blok alacağım ama birazcık tabii ki elmas almam lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmasları aldık. Şimdi tabii ki birazcık yemek. Birazcık da arkadaşlar blok alacağım şöyle. Tamamdır, birazcık daha blok. Tamam, 2.64'lük blok aldım. Şimdilik bu bize yeter. Kardeşim bizim acilen zırh yapmamız lazım. Gelin dönüyoruz. Hadi bismillah arkadaşlar, hızlı bir şekilde şuradan şöyle çıkalım bakalım. Şurayı da bir kır arkadaşlar.
Oğlum ya bana da silah versen kötü mü olur?
Bana da birader, bana da.
Ya bir susun ya, bir susun Allah aşkına. Şimdi arkaya şuradan şöyle kıralım bakalım birazcık. Hop, tamamdır. Gördüğünüz gibi kırıyorum. Hepinize vereceğim, hiç merak etmeyin. Tamam, bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Bayağı bir kırdım yani doğrusu. Oo, şuna bakın arkadaşlar. Bayağı bir kırmışım. Hatta şunu da hadi 64'e tamamlayayım. Hop şöyle. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şöyle birazcık daha kazdık mıydı? 64 olduğu geriye kalanları atabiliriz zaten. Hadi bakalım. Şimdi bu adada bir tane gizli sandık olması lazım bir yerde ama nerede vardır bilemiyorum. Neyse arkadaşlar biz şunları bir alalım bakalım. Şöyle hop, tamamdır. Bir tane daha alalım. Şöyle bir tane daha. Of arkadaşlar, zenginliğin gözü kör olsun. Hadi gidiyoruz. Hatta var ya, ben gelmişken buraya zaman durdurma makinesinden de bir tane alayım da arkadaşlar. Hop, zaman durdurayım. Aa, bütün herkes sessiz. Bak şunlara bak, nereye bakıyor. Neyse başlatayım zaman ha.
Lan sen nasıl ışınlandın?
Işınlanmadım, zaman makinesi be oğlum. Neyse gelin. Zaman makinesi derken yani zaman durdurma saati. Arkadaşlar bizim zırh için crafting table'a ihtiyacımız var. O da bizde olmadığı için Timsah Adası'na gidip onu almamız lazım. O yüzden Timsah Adası'na doğru yolumuzu yapalım bakalım arkadaşlar. Şöyle tamamdır deadpies ailesi. Timsah Adası'na doğru gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Sizler de beni ittirmeyin.
Tamam be tamam.
Bağırma bana, bağırma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik sayılır ya. Çok korkmaya başladım. Şunların tiplere bak hele şunların. Oğlum çok korkunç. Anam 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 anam. Allah korusun.
Oğlum ben gelmem.
Ben de gelmem.
Lan siz ne kadar korkak bir adamsınız. Bekleyin lan beni burada. Allah'ım ya Rabbim ya. O gelmez bu gelmez. Arkadaşlar bu nedir ya? Bu nedir? Şöyle atlayayım bakalım. Hop tamamdır. Güzel. Şöyle aman diyeyim, hemen yapıştırma hemen bize. Vallahi arkadaşlar hemen öldürürse sıkıntı olur. Oo. Arkadaşlar tamam, daha karışmıyorlar galiba bize. Onlara saldıracağım ama birazdan. Allah gördüm lan beni, geliyor.
Dur bakayım şöyle yapayım da ben gene arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şurayı bir kapatalım arkadaşlar şöyle. Şuradan şöyle bir çıkayım. Tamamdır. Şöyle giriyorum içeri. Hop gel lan buraya. Ne oldu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi o indirdik bunu, tamam. Bunu indirdik. Sen de gel lan buraya. Gel lan. Allah. Arkadaşlar bu konular harbi korkunç. Oo, arkadaşlar geliyor. Geliyor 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 geliyor. Timsah geliyor, timsah geliyor, timsah geliyor. Timsah kardeş gelme lan. Gelme. Arkadaşlar vallahi fena ısırdı beni. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar onu vuracağım. Şöyle hop hadi hadi hop indirdik arkadaşlar onu. Sen de gel lan. Sen de gel lan. Oğlum lan nasıl duruyorsun orada? Allah bir tane daha var şurada arkadaşlar. Oo fena geliyor, fena geliyor. Gelme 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 timsahçık. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Hadi bakalım. Hadi lan ölmüyor. Arkadaşlar silah tutukluluk yaptı. Bir dakika ben bir zamanı durdurayım en iyisi. Ben niye uğraşıyorum ki? Allah Allah, ben niye uğraşıyorsam. Hadi başlatayım zamanı. Evet bak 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 oraya gitti arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak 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 bak. Hop şöyle. Sana da şöyle al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Bununla şöyle işini bitirelim. Hop tamamdır. Bu gitti. Sen de gel, sen de gel. Gelin oğlum. Alayınız gelin oğlum. Arkadaşlar var ya beni bunlar burada tek bıraktı. Ayıp ettiler yani. Neyse. Önemli değil. Ben hepsinin işini bitiririm. Bak nasıl geliyor bak. Hop bam bam bam. Evet arkadaşlar indirdik. Şimdi arkadaşlar burada ne? Oo! Lan cadı sen nereden çıktın oğlum? Al lan sana bir tane kafana şöyle. Arkadaşlar bir tane daha hop şöyle bir tane lan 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 zehirleyecek. Allah zehirliyordu az daha. Şurada elmaslar var, onları alalım. Tamam bunlar yeterli bize. Daha fazla cadı gelmesin. Şunları da bir kırayım artık. Hatta hepsini kırayım arkadaşlar, öyle zamanı başlatayım. Evet gördüğünüz gibi hepsini kırıyorum arkadaşlar ve zamanı başlattığımda hepsi elime gelecek arkadaşlar. İzleyin şimdi olayı. Bak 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 bak. Şunu da kıralım. Şunu da kırdık mıydı? Tamamdır arkadaşlar. Evet zamanı başlatıyorum. Hop şak. Evet hepsi kırıldı arkadaşlar. Neyse artık 5 tane alalım gidelim. Lan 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 lan. Lan yaratık saldırıyor. Oğlum lan git lan. Git lan. Arkadaşlar tamam şöyle kapatalım şuraya. Hadi gidiyoruz artık ya, yeter.
Kardeşim kutup adasına gitmemiz lazım. Bak kutup çölü var orada. Kutup çölü ne oğlum? Kutup adası.
Lan Alper hiçbir haftada konuşamıyorsun be oğlum, bebek gibisin.
Harbiden Alper ya, neyse. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şuradan ben bir tane hemen kendime şöyle çalışma masası yapıyorum. Ve bir tane arkadaşlar hepimize gördüğünüz gibi şöyle bir zırh yapıyorum arkadaşlar. 3 tane bundan. 3 tane pantolon. 3 tane arkadaşlar ayakkabı. Şöyle tamamdır. Biraz 4 oldu bu ama olsun. Tamam. Sonuçta yapmadık. Bir tane de arkadaşlar şöyle kask. Bir tane daha şöyle koyduk muydu? Hop tamamdır. Hadi bakalım herkes giysin kıyafetlerini şöyle. Alın size de şöyle atayım ben şunları, aranızda paylaşın. Tabii arkadaşlar bir tane de kendime kılıç yapacağım şöyle. Size de yapayım hatta, durun ya. Ama siz var ya benim başımın belasısınız ya. Vallahi billahi belasısınız başımın ya. Şöyle arkadaşlar dur, yanlış oldu. Biz ne yaptık ya? İyicene karıştı işler arkadaşlar. Al bakalım bu senin. Bu da senin şöyle.
Oğlum kendimi savaşçı gibi hissediyorum lan. Herkesi yenelim.
Ben de lan ben de.
Hemen gaza gelmeyin, susun lan bir. Allah Allah, hemen de gaza geliyor bunlar da arkadaşlar. Şunu at. Tam bunu da at. Şunlar kalsın arkadaşlar. Şunu da alalım şöyle. Neyse hemen ben o zaman yol yapmaya başlayayım ama bize blok lazım. Bir gideyim satın alayım ya. Oho. Arkadaşlar çöl adasına doğru o zaman gitmeye karar verdik. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde çöl adasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldik sayılır. Allah atlıyorum arkadaşlar. Hop atladım lan. Neyse arkadaşlar. Allah Allah. Durdurdum zamanı. Durdurdum zamanı.
Arkadaşlar fena saldırıyorlardı. Bak bizimkileri de saldırıyorlar. Bak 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 bak. Ulan bekleyin lan siz. Şöyle bir tane sana, bir tane sana, bir tane sana. Aha da elmas düştü üstünden. Vay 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 vay. Keratalara bak sen hele. Şunları da şöyle arkadaşlar. Şunları da şöyle indirelim ki bunlar hop hop başlattım. Hepsini indirdim. Arkadaşlar fena geliyor. Fena geliyor. Oo, oo. Arkadaşlar dur dur. Zaman durdur. Gördüğünüz gibi zamanı durdurdum. Şu elmasları bir alayım arkadaşlar ben en iyisi. <laughs> Gördüğünüz gibi bayağı da bir güzel elmaslar var. Şunu da alalım şöyle. Tamam. Şimdi şunları şöyle bam. Evet hop bam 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 bam. Arkadaşlar şimdi tarıyorum hepsini. Hop şöyle. Tamamdır, başlatıyorum. Hop şak.
Nasıl geçtim? Gördün değil mi? Bir vuruşta kafasını kopardım oğlum.
Ya Alper yürü be kardeşim içine. Ben zamanı durdurmasam bir alt yiyemeyeceksiniz yani. Arkadaşlar şöyle aşağı doğru inelim bakalım. Hop sen de gel. Sen de gel oğlum. Hadi bakalım görüşürüz. Hop sen de gel. Arkadaşlar patlayacak creeper, patladı valla. Oha! Arkadaşlar gördünüz mü tuzağı? Bize kurulmuş. Çıkın çıkın çıkın, burada tuzak var, çıkın. Arkadaşlar sıkıntı bir tuzakmış valla. Arkadaşlar biz artık milyoner evini almaya karar verdik değil mi ailem?
Aynen öyle.
Bence de.
O zaman hep belden çalışmaya başlayalım arkadaşlar. O zaman biz şöyle 500 tane elmas biriktirip geliyoruz. Evet arkadaşlar biz uzun bir süre çalıştığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz çalıştığımız için bayağı bir 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 tane elmas. Şimdi arkadaşlar burayı satın almaya doğru gidiyoruz. Haydi bismillah diyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oraya yolumuzu yapıyorum. Arkadaşlar var ya çok merak ettim. Nasıl bir ev acaba? Yani yataklarımız nasıl? Evimiz nasıl? Televizyon var mı? Bilgisayar var mı? İçi nasıl? Çok merak ediyorum ben ya. Siz merak etmiyor musunuz lan?
Etmez olur muyum?
Anladım kardeşim. Pekala o zaman gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tamamdır, şöyle gidiyorum arkadaşlar. Hop bakalım ne kadar kaldı. Şimdi arkadaşlar evet az kaldı gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle arkadaşlar şuraya şöyle arşa doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Hop hop hop. Evet arkadaşlar ve geldik. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şöyle bir arkadaşlar gördüğünüz gibi tıklıyorum o zaman. Şöyle tıklayalım. Aa da satın aldık. Vallahi satın aldık. Vay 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 vay, eve bak.
Kardeşim milyoner olduk.
Harbiden lan abo, eve bak eve.
Harbiden ev güzelmiş lan. Şuna bak, yemeklere bak. Arkadaşlar var ya nereden nereye geldik. Fakirin adasından gördüğünüz gibi milyoner evine geldik ya. Vay vay vay, burada jacuzzi falan da var. Bakalım diğer odada ne var arkadaşlar. Oraya da bir şöyle göz atalım. Oo, burada da iki tane böyle oda var. Bu oda benim. Bu oda benim. Burada ben yatarım. Vallahi ben yatarım.
Olmaz, ben yatarım.
Turuncu da benim.
Tamam lan anlaştık, hadi hep beraber yatarız işte. Neyse ne. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vallahi bu bölümde böyleydi. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Sağ solda çıkan iki tane süper bir tıklayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Zaman durdurdum arkadaşlar. Çaktırmayın. Hadi bakalım sizler de videoyu beğenin. Kanalda abone olun arkadaşlar. Bakın şimdi mermileri şöyle atıyorum arkadaşlar. O mermiler onlara gidecek. Zamanı başlatırsam. Hoşçakalın. Sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın. Bay bay. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.